Fuat Uğur. Marketler sonunda hak ettikleri cezayı aldılar mı? Madem kapitalist liberal ekonomiden söz ediliyor ve ona uygun piyasa şartları konuşuluyor, o halde ünlü İtalyan ekonomist ve siyasetçi Mario Monti'nin 2001 yılında Kartellerle Savaşmak Neden ve Nasıl adlı konferansta yaptığı Neden Karteller ve Gizli Anlaşmalarıyla İlgilenmeliyiz başlıklı konuşmasındaki şu sözüyle başlayalım. Kartellere karşı etkili caydırıcı yaptırımlara sahip olmayan hiçbir ekonomi serbest olduğunu iddia edemez. Dün Rekabet Kurulu tarafından 5 zincir market ve 2 tedarikçi firmaya toplamda 2,7 milyar liralık rekor cezanın kesilmesi hepimizi çok şaşırttı, devlet geri geldi galiba dedik. Ne yaptıklarını gazetelerde çıkan haberlerden detaylıca öğrendik. Rekabet Kurulu bir yıldır süren soruşturmasını tamamladı ve 5 zincir market ve 2 tedarikçi firmanın rekabeti ihlal ettiklerini, e-mail ve WhatsApp yazışmalarıyla doğrudan ya da dolaylı temaslarla fiyat artışlarını birlikte koordine ettiklerini, rakiplerle eş zamanlı fiyat ayarlamalarına gittiklerini, fiyat artış tarihleriyle dönemsel kampanyalar ve indirimler gibi rekabete dair hassas bilgileri paylaştıklarını tespit etti. Denetim devam etmeli. Bu Türkiye'de verilmiş en büyük idari para cezalarından biri. Rekabet Kurulu tabii meseleye yalnızca tekelleşme ve fiyat artışlarını birlikte koordine etmek olarak bakıyor. Ancak haftalardır yazıyoruz, meselenin bir de depolama kısmı var. Bu firmaların lojistiği çok güçlü. Tarladan ürünleri alıp depoluyorlar ve akıllarına estiği gibi fiyat belirleyip etiketliyorlar. Dahası da var, fiyat farkı faturaları, teslim edilmeyen milyonlarca liralık palet satışları, hizmet bedeli faturalarıyla ciddi şekilde vurgun yapmaktalar. Asıl bunun da çok ciddi yaptırımlarla önü alınmalı. Şunu söyleyebilirim rahatlıkla, böylesine büyük miktarlarda ceza verilen zincir marketler emin olun ödeyecekleri cezanın en az 50 katını bu pandemi sürecinde kazandılar. Hatta daha ileriye giderek söyleyelim, bu cezaları yukarıda anlattığım sisteme dayalı olarak en geç bir ayda çıkaracaklarından emin olabilirsiniz. Bu yüzden de sıkı denetim devam etmeli ve asla peşi bırakılmamalı. İleri kapitalist ülkelerde ceza en büyük caydırıcı güç. Özellikle ileri kapitalist ülkelerde bu tür cezalar çok kesilir. Anti-tekel, anti-kartel yasalar hemen devreye girer. Yalnızca gıda sektörü için değil, tüm sektörlerde geçerlidir bu.
Avrupa Birliği'nin Bank of America, Merrill Lynch, Credit Agricole ve Credit Suisse'e 28 milyon avronun üzerinde ceza kestiğini biliyoruz. Keza AB Komisyonu'nun Volkswagen grubuna 502 milyon 362 bin avro, BMW'ye ise 372 bin 827 bin avro para cezası verdiğini hatırlayalım. Kişisel verilerin gizliliğini ihlal ettiği gerekçesiyle Facebook'a 5 milyar dolarlık rekor para cezası kesildiğini de unutmayalım. ABD bu tür cezaları sık uygular. Bırakın tekelleşmeyi, en ufak bir ihlal, halkın sağlığını tehdit eden bir husus ceza nedeni. Chipotle adlı yemek firmasının ödediği 25 milyon dolar, Bayer'in ödediği 2 milyar dolar ceza gibi. Bir karteli asmak. Piyasayı düzenlemek ve halkın tekelci oluşumların yapay fiyat artışlarından korunmasını sağlamak için tekelleşmeyi önleyebilecek idari para cezaları rekabet otoritesinin elindeki en önemli kozlardan biri. Bu konudaki literatürde caydırıcılığı simgeleyen arada sırada bir kartel üyesini asmak diye bir deyim var. Zincir marketlere verilen cezalar nedeniyle muhalefetten yükselecek sesleri az çok tahmin ettiğim için belirtiyorum bunu. Rekabetçi ortamı sağlamak ve piyasada tekelleşmeyi önlemek için devletin elindeki diğer imkan, ucuz ürün satabilen marketleri desteklemek, bu tür oluşumların piyasada güçlenmesine destek vermek. Tarım Kredi Kooperatif Marketler bunlardan biri ama ne yazık ki tam ellerine yüzlerine bulaştırmış durumdalar bu işi. Ankara'da Gimsa diye bir mağaza, market, emin olun Tarım Kredi Kooperatif Marketlerden neredeyse %40 daha ucuza satıyor. Üstelik kooperatif marketlerin tarladan sofraya gibi çok iddialı sloganları ve tarım kredi kooperatifleri gibi ellerinin altında üreticilerden oluşan bir kaynak varken. Denk bütçe fetişizmini bir kenara bırakmanın zamanı. İktidarın işi burada bitmiyor. Hep söylüyorum ve yazıyorum, küresel odaklar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı devirmek için ekonomiyi bir enstrüman olarak kullanmaya niyetlendiler ve bunun için ellerinden geleni yapıyorlar. İktidar hayat pahalılığından vatandaşı korumak zorunda. Bunun için tüm kaynaklarını seferber etmeli. Önceki gün Sabah gazetesi yazarı sevgili dostum Salih Tuna, Twitter hesabından çok beğendiğim bir paylaşımda bulundu. Aynen aktarıyorum ve altına imzamı atıyorum. Bütün dünyada her şey ateş pahası. Hatta bu kadar üzerimize gelmelerine ve yabancı sermayenin gelmemesine rağmen daha iyiyiz demek yetmez. Dar gelirliye acil destek olunmalı, bütçe millet içindir, bazen açık verir, bazen fazla. Milletin ihtiyacı varken denk bütçenin anlamı yok. Denk bütçe fetişizmini bir kenara bırakmanın zamanı.
Biliyorum ilgili bakanlar denk bütçeyi başarı hanelerine yazdırmak istiyorlar ama kazın ayağı öyle değil. Aynen Salih Tuna'nın dediği gibi milletin ihtiyacı varken denk bütçenin alemi yok. Fuat Uğur. Mevlüt Tezel. Marketler suçüstü yakalandı. Rekabet Kurumu'nun soruşturmasında zincir marketler ve bazı tedarikçilerin fiyatları birlikte artırdıkları belgelerle tespit edildi. Sadece yağ, şeker, un gibi temel gıda maddelerinde değil. Bisküvi kek ürünlerine, deterjanlara kadar birçok üründe aynı gün aynı oranda zam yapılmış. İndirim yaparken bile fiyat kırmamak için ortak hareket etmişler. Her gün markete giden vatandaşlar da görüyordu bu anormal organize fiyat artışlarını. Marketlerin bu şekilde fiyat belirlemesine oligopol ya da kartel oluşturma denilir ve rekabet yasasına göre suçtur. Marketlerle ilgili haber ve yazılar için marketlerdeki fiyat enflasyondaki artışın sonucudur, algı yapmayın gibi eleştiriler geliyor. Evet, fiyatlardaki artışta enflasyon ve dövizdeki artışın etkisi var ama market zincirleri enflasyon ve dövizdeki artışı bahane ederek olması gerekenden çok daha fazla zam yaptılar. Marketler tarlada 50 kuruşa 1-2 liraya alınan bazı sebze ve meyveleri 12-15 liraya satarken de döviz artışı, enflasyonu bahane ettiler. Sanki domatesi dolarla alıyorlar. Tarladaki domatesi marketlere getiren kamyon benzinle çalışıyor diyebilirsiniz. Haklısınız ama benzine zammın markete etkisi %100, %150 oranında mı olmalıydı? Asıl trajik olansa yerli marketlerinde organize fiyat belirleyen marketler arasında yer almaları. Demek ki her sokakta, her mahallede küçük marketler açılmasına izin verilmesiyle büyüyen market zincirleri gücü ele geçirince oligopol bir piyasa oluşturmuşlar, ortak fiyat belirlemişler. Böylece müşteri lehine olan fiyat kırma politikasına ve rekabete gerek duymamışlar. Nasıl olsa vatandaş ucuzuz diye bize geliyor algısını kullanıp fahiş zamlar yapmışlar. Olan yine küçük esnafa, dar ve orta gelirli vatandaşa oldu. Zincir marketlerin denetlenmesinde belki de daha eski tarihlere gidilmeli. 2018 Ağustos döneminde dövizdeki büyük artışı hatırlayın. Bir sabah marketlere girdik, birçok üründe %100'ü aşan zamları gördük. Pandemide ilk yasaklar başladığında halk marketlere hücum ettiğinde de market fiyatları anormal artmıştı. Marketler ekonomide her kötü gidişi fırsata çevirdi. Organize hareket. 18 Ocak 2021 tarihli Marketler Darbe mi Yapıyor başlıklı yazımdan sonra linç yemiştim. Bu başlığı bir okuyucu yorumundan esinlenerek atmıştım. Şöyle diyordu vatandaş.
Düşünün, Türkiye'de operasyon yapmak isteyen mihraklar ana ihtiyaç maddelerini stoklamak ve fahiş fiyatlarla satmak suretiyle halkı canından bezdirirse seçmen üzerinde etki oluşturabilir. Bunu yapmak için organize olmak ve para gücü yeterlidir. Son yıllarda borsada en büyük işlem hacimli ve kârı en yüksek şirketler marketlerde. Para ve sektörü yönlendirme gücüne sahip marketlerin yöneticilerinin birbirlerine yolladıkları mesaj ve e-mailler organize hareket ettiklerini de gösteriyor. Kooperatif marketlerinin müdürü ne yapmak istiyor? Önceki günkü yazımda marketlerin ortak fiyat belirlemeleri ile ilgili verdiğim örnekler arasında 3 marketin aynı dönemde 5 kiloluk ayçiçek yağının fiyatını 74,90 TL'ye yükseltmesi de vardır. Bir vatandaş Twitter'dan Mevlüt Bey işin garibi aynı gün Tarım Kooperatif Marketi de 71,5 TL olan yağ 78,5 TL yaptı diye yazdı. Oysa aynı yazıda Türkiye Tarım Kredi Kooperatifi marketleri kâr hedefi gütmemeli diyordum. Vatandaş haklı, vatandaşın gözünden bir şey kaçmaz. Kooperatif marketlerinin fiyat politikası kâr odaklı. Oysa bu marketlerin sayısının artırılmasındaki hedef marketlerin organize fiyat artışlarını dengelemekte. Devletin imkanlarıyla direkt üreticiden ürün alıp vatandaşa gerçekten ucuza ürün satmak bu kadar zor mu? Diğer marketlerden sadece 50 kuruş ya da 1 lira ucuza satmanın amacı nedir? Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürü Fahrettin Poyraz ne yapmak, nereye varmak istemektedir? Mevlüt Tezel.